Merhaba, bu eğitimde sizlerle birlikte iş dünyasının vazgeçilmez bir parçası haline gelen LinkedIn platformunun önemi ve temel özelliklerini ele alacağız. LinkedIn, profesyonel bir ağ oluşturmak, kariyer fırsatlarını keşfetmek ve kişisel markalaşma için dünya genelinde bir milyarı aşkın insan tarafından kullanılan bir platform. Türkiye'de on beş milyona ulaşan aktif kullanıcısı var ve bu kullanıcıların yüzde kırk beşi kadın. Kullanıcıların yüzde yirmisi on sekiz yirmi dört yaş, yüzde altmışı ise yirmi beş otuz dört yaş aralığında. LinkedIn'de altmış bir milyon üst düzey yönetici ve kırk milyon karar verici var. Kısacası iş hayatında kendinizi göstermek istiyorsanız LinkedIn sizin için önemli bir dijital araç. LinkedIn'in temel özellikleri arasında profil oluşturma, ağ kurma, iş ilanlarına başvurma, sektörel içerik paylaşma ve profesyonel topluluklarda etkileşimde bulunma vardır. Profiliniz sizin online C V'niz gibidir ve eğitim, iş deneyimi, beceriler ve başarılarınızı detaylı bir şekilde sergilemenizi sağlar. Ancak LinkedIn'i sadece bir özgeçmiş paylaşma platformu olarak görmeyin. LinkedIn aynı zamanda sektör liderleriyle bağlantı kurma, alanınızla ilgili güncel bilgileri takip etme ve profesyonel bir network oluşturma imkanı sunar. LinkedIn'i etkili kullanmak sadece var olan bağlantılarınızı güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda yeni iş fırsatları keşfetmenize olanak tanır. Bu platformda etkileşimde bulunmak, içerik paylaşmak ve düşüncelerinizi ifade etmek, kişisel markanızı inşa etmenin ve sektörünüzde tanınır hale gelmenin anahtarlarındandır. Videomuzda LinkedIn'in bu temel özelliklerini nasıl en iyi şekilde kullanabileceğinizi ve iş amaçlarınıza nasıl ulaşabileceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Profilinizi optimize etmek LinkedIn'de başarının temel taşlarından biridir. Profiliniz ilk izleniminizi oluşturur ve potansiyel iş ortakları veya işverenlerle etkileşime geçtiğinizde sizi temsil eder. Bu yüzden profilinizi mümkün olan en çekici ve profesyonel şekilde hazırlamak önemlidir.
Başlamak için profesyonel bir profil fotoğrafı yükleyin. Bu fotoğraf yüzünüzün net bir şekilde görülebildiği profesyonel bir arka plana sahip olmalıdır. Çünkü ilk izlenim önemlidir. Ardından etkileyici bir başlık yazın. Başlığınız mevcut pozisyonunuzdan daha fazlasını ifade etmeli. Aynı zamanda uzmanlık alanlarınızı ve ne için tutkulu olduğunuzu da yansıtmalıdır. Bu profilinizi ziyaret edenlerin sizi hemen anlamasına ve ne sunabileceğinize dair bir fikir edinmesine yardımcı olur. Özet bölümünü ihmal etmeyin. Bu alan kariyer hedeflerinizi, profesyonel deneyimlerinizi ve neyi en iyi yaptığınızı anlatmak için mükemmel bir fırsattır. Ayrıca sektörünüzdeki güncel trendler hakkında bilgi sahibi olduğunuzu göstermek için çalışma alanınıza özgü anahtar kelimeleri kullanın. Deneyim bölümünüzde mevcut ve geçmiş iş pozisyonlarınızı detaylı bir şekilde listeleyin. Görevlerinizi, sorumluluklarınızı ve elde ettiğiniz başarıları açıkça belirtin. Eğer mümkünse okulda katıldığınız projelerden, etkinliklerden veya başarılarınızdan bahseden öneriler ve onaylar ekleyin. Son olarak beceriler bölümünü güncelleyin ve en az beş anahtar beceri ekleyin. Ağınızdaki kişilerden bu beceriler için onay almak profilinizin güvenilirliğini arttırır. Bu ipuçları ve stratejilerle profilinizi LinkedIn'de öne çıkacak şekilde optimize edebilir ve kişisel markanızı güçlendirebilirsiniz. Profiliniz potansiyel iş ortakları ve işverenlerle etkileşimde bulunurken sizi en iyi şekilde temsil edecektir. LinkedIn'de kişisel markanızı güçlendirirken paylaştığınız içeriğin kalitesi ve değeri büyük önem taşır. Nitelikli içerik paylaşımı sizi sektörünüzde bir düşünce lideri olarak konumlandırabilir ve profesyonel ağınızla etkileşimi artırabilir. Bu bölümde LinkedIn'de etkili ve nitelikli içerikleri nasıl paylaşabileceğinize dair bazı stratejileri ele alacağız. İlk olarak hedef kitlenizi ve onların ilgi alanlarını tanıyın. Paylaştığınız içeriğin ağınızdaki profesyoneller için ilgi çekici ve yararlı olması önemlidir. Sektörünüzle ilgili güncel haberler, trendler ve araştırmalar hakkında bilgi veren gönderiler paylaşın. Böylece takipçileriniz sizin içgörülerinize ve sektör bilginize değer verecektir. İkinci olarak özgün içerik oluşturun.
Kişisel deneyimlerinizi, başarı hikayelerinizi, öğrendiğiniz dersleri veya sektörünüzdeki yenilikleri paylaşarak profilinize değer katabilirsiniz. Özgünlük, izleyicilerinizin sizi ve mesajlarınızı hatırlamasını sağlar. Üçüncü olarak görsel içeriklerden yararlanın. Görseller, videolar ve infografikler metin bazlı gönderilere göre genellikle daha fazla dikkat çeker ve etkileşimi arttırır. Profesyonel bir şekilde tasarlanmış görsellerle desteklenen içerikler, mesajınızın daha etkili bir şekilde iletilmesine yardımcı olur. Dördüncü olarak düzenli olarak paylaşım yapın. Ancak kaliteden ödün vermeyin. Düzenlilik takipçilerinizin sizin gönderilerinizi beklemesini sağlar. Ancak her gönderi nitelikli bilgiler içermelidir. Kalitenin miktarın önüne geçtiği bir içerik stratejisi geliştirin. Son olarak etkileşimi teşvik edin. Gönderilerinizde sorular sorun, yorumlara cevap verin ve tartışmaları teşvik edin. Bu, ağınızla etkileşiminizi arttırır ve profilinizi daha görünür hale getirir. LinkedIn'de etkileşim üretmek için LinkedIn algoritmasının belirli özelliklerini bilmek gerekir. Diğer sosyal medya platformlarının aksine LinkedIn çok fazla paylaşımı değil, nitelikli paylaşımı önemser. Bu yüzden günde bir defadan fazla paylaşım yapmak önerilmez. LinkedIn'de her konuda paylaşım yapmamak, sadece uzman olduğunuz sektördeki konulara odaklanmak önemlidir. Paylaşımdan sonraki ilk bir saatte alacağınız etkileşim erişiminizi belirler. Bu sebeple paylaşım yapma saati çok önemlidir. Mesai saatleri içinde sabah ve öğle arasından sonra paylaşım yapmak daha iyi sonuçlar verirken, hafta içi özellikle çarşamba ve perşembe günleri LinkedIn'in yoğun olarak kullanıldığı günlerdir. LinkedIn'de paylaşım yaparken başka web sitelerine bağlantı vermek erişiminizi düşürür. Bunun yerine vermek istediğiniz bağlantıyı yorum kısmında vermek daha akıllıca bir strateji olur. Ayrıca örneğin soru soran paylaşımlar gibi etkileşim üreten, bir sohbet başlatan tipte paylaşımlar yapmanız önerilir. Ayrıca bu mecraya uygun olmayan siyasi haber, magazin, spor haberi ve bunun gibi paylaşımlar yapılması önerilmez. Bunun yerine orijinal paylaşımlar erişiminizi daha çok arttıracaktır. LinkedIn ücretli versiyonu bulunan bir uygulamadır. LinkedIn Premium adı verilen bu ücretli versiyon daha iyi arama sonuçları verirken bağlantınız olmayan kullanıcılara da kişisel mesaj gönderebilmenizi sağlar.
Bu karar vericilere ulaşmanın en kısa yoludur. Bu stratejileri uygulayarak LinkedIn'de nitelikli içerik paylaşımı yapabilir ve kişisel markanızı güçlendirebilirsiniz. Nitelikli içerikler sizi sektörünüzde bir otorite olarak konumlandırır ve profesyonel ağınızı genişletmenize yardımcı olur. LinkedIn'de başarının anahtarlarından biri geniş ve etkileşimli bir ağ oluşturmaktır. Bu ağ kariyer fırsatlarını arttırabilir, bilgi alışverişini teşvik edebilir ve uzun vadeli profesyonel ilişkiler kurmanıza yardımcı olabilir. Ağınızı etkili bir şekilde genişletmek için belirli stratejiler uygulayabilirsiniz. İlk adım olarak alakalı kişileri ve kurumları aktif olarak arayın ve onlarla bağlantı kurun. Sektörünüzdeki liderler, meslektaşlarınız, eski çalışma arkadaşlarınız ve sektörel etkinliklerde tanıştığınız kişiler potansiyel bağlantılarınız arasında yer alır. Bağlantı talepleri gönderirken kişiselleştirilmiş mesajlar eklemek, neden bağlantı kurmak istediğinizi belirtmek önemlidir. Bu, diğer kişinin bağlantı teklifinizi kabul etme olasılığını arttırır. İkinci olarak sektörle ilgili gruplara katılın ve aktif bir üye olun. Gruplar benzer ilgi alanlarına sahip profesyonellerle bağlantı kurmanın ve fikir alışverişinde bulunmanın harika bir yoludur. Tartışmalara katılarak, sorular sorarak ve kendi deneyimlerinizi paylaşarak nitelikli bir grup üyesi olabilirsiniz. Üçüncü olarak LinkedIn etkinliklerine katılın. Çevrim içi webinarlar, seminerler ve atölye çalışmaları benzer düşünen profesyonellerle tanışmanın en kısa yoludur. Bu etkinlikler sektörünüzde güncel kalmanıza ve aynı zamanda ağınızı genişletmenize olanak tanır. Dördüncü olarak öneriler ve onaylar alarak ağınızı güçlendirin. İş arkadaşlarınızdan, yöneticilerinizden veya müşterilerinizden becerilerinizi ve profesyonel deneyimlerinizi onaylamalarını isteyin. Bu, profilinizin güvenilirliğini arttırır ve diğer profesyonellerin sizinle bağlantı kurmasını teşvik eder. Son olarak LinkedIn'de düzenli olarak aktif olun. Nitelikli içerik paylaşın. Diğer kullanıcıların gönderilerini beğenin ve yorum yapın. Aktif bir kullanıcı olmak profilinizin görünürlüğünü arttırır ve diğer profesyonellerin sizinle bağlantı kurma olasılığını yükseltir.
Bu stratejileri uygulayarak LinkedIn'de etkili bir ağ oluşturabilir, kariyerinizde yeni kapılar açabilir ve profesyonel gelişiminizi destekleyebilirsiniz. LinkedIn sadece bir iş arama platformu değil, aynı zamanda güçlü iş bağlantıları kurmanın da bir yoludur. İş bağlantıları kurarken dikkate almanız gereken bazı önemli noktalara bir bakalım. Öncelikle hedeflediğiniz sektör ve iş içerisindeki etkileyici ve etkin kişileri belirleyin. Bu kişiler sektör liderleri, potansiyel müşteriler veya iş ortakları olabilir. LinkedIn'in arama ve öneri özelliklerini kullanarak alanınızla ilgili önemli kişileri bulun ve onlarla bağlantı kurmaya çalışın. İkinci olarak bağlantı kurarken kişiselleştirilmiş yaklaşımlar benimseyin. Bağlantı isteklerinizde ilgili kişinin çalışmalarına veya başarılarına özel referanslar vererek neden onlarla iletişime geçmek istediğinizi belirtin. Bu, standart bir bağlantı isteğinden çok daha etkili bir yaklaşımdır ve iyi bir izlenim bırakmanıza yardımcı olur. Üçüncü olarak ilişkilerinizi geliştirmek için düzenli olarak iletişimde olun. Yeni bağlantılarınızla sadece ilk bağlantıdan sonra değil, uzun vadede de iletişim halinde olmaya çalışın. Bu, zamanla güven oluşturmanıza ve karşılıklı yarar sağlayabilecek fırsatlar yaratmanıza olanak tanır. Dördüncü olarak değer sunun. İlişkilerinizde her zaman almak değil, aynı zamanda vermek de önemlidir. Paylaştığınız içeriklerle veya sağladığınız fikirlerle bağlantılarınıza değer katmaya çalışın. Bu sizin uzmanlığınızı ve sektördeki değerinizi gösterir ve insanların sizinle çalışmak istemesini sağlar. Son olarak LinkedIn üzerinden düzenlenen etkinliklere ve webinarlara katılarak yeni iş bağlantıları kurun. Bu etkinlikler benzer ilgi alanlarına sahip profesyonellerle tanışmanın ve iş ağınızı genişletmenin yollarıdır. Bu stratejileri takip ederek LinkedIn üzerinde güçlü ve anlamlı iş bağlantıları kurabilir ve kariyerinizi veya işinizi daha iyi bir konuma taşıyabilirsiniz. Bu eğitimde LinkedIn'in öğrenci, yeni mezun ve iş hayatının başında olan genç kadınlar için nasıl güçlü bir araç olabileceğini, profilinizi nasıl optimize edebileceğinizi, nitelikli içeriğin nasıl paylaşılacağını, profesyonel ağınızı nasıl genişletebileceğinizi ve iş bağlantıları kurmanın önemini ele aldık.
LinkedIn sadece bir iş arama platformu değil, aynı zamanda kişisel markanızı oluşturma, sektörünüzdeki liderlerle bağlantı kurma ve kariyerinizi ileri taşıma fırsatı sunan dinamik bir ağdır. Etkili bir LinkedIn kullanımı sizi sadece bugünün değil, yarının da profesyonel dünyasına hazırlar. Profilinizi dikkatlice düzenleyerek, tutarlı ve nitelikli içerik paylaşarak, aktif bir şekilde ağınızı genişleterek ve stratejik iş bağlantıları kurarak önemli iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Şimdi öğrendiklerinizi uygulama zamanı. LinkedIn'de bir hesap açın, profilinizi oluşturun, sektörünüzle ilgili nitelikli içerikler paylaşmaya başlayın ve sektör liderleriyle ve kanaat önderleriyle bağlantı kurmaya başlayın. Unutmayın, LinkedIn'deki her etkileşim kariyer yolculuğunuzda ilerlemenize yardımcı olabilir.